Evet arkadaşlar, bu dersin vizesinin yarı puanını oluşturacak olan ve vize haftasında teslim etmenizi, vize sınavından önce teslim etmeniz gereken ödev şu. Türkoloji literatüründe, Türk dili literatüründe özne farklı kitaplarda ve farklı yazarlar tarafından nasıl tanımlanıyor? Tamam. Şöyle yapacaksınız. Ben size birkaç tanesini de gönderirim. Ama internette Turuz diye bir site var. Google'dan Turuz, T-U-R-U-Z diye aratırsanız bu bir arama motoru. Ondan sonra Türkoloji ile ilgili dil bilgisi, söz dizim ayrı yazarsınız ya da bitişik yazarsınız bu ikisini de. Çünkü farklı sonuçlar verebiliyor. Söz dizim gibi, dil bilgisi gibi ya da bitişik de yazın. Bütün kombinasyonları deneyin. Anahtar kelimeleri girip Türkçe dil bilgisi kitaplarını indiriyorsunuz. Ya da bulunduğunuz yerde elinizde varsa dil bilgisi kitaplarını açıyorsunuz ve öznenin tanımını bulmaya çalışıyorsunuz. Yapmanız gereken farklı kitapları açıp önünüze koymak ve hangi hoca özneyi nasıl tanımlıyor? Bundan bir metin yazacaksınız. Yani özne Türkçe dil bilgisi kitaplarında birkaç farklı şekilde tanımlanmaktadır diye girebilirsiniz mesela. Ya da özne bütün dil bilgisi kitaplarında aynı şekilde tanımlanmaktadır. Öyleyse öyle, hangisiyse artık ne çıkacaksa. Ya da özne dil bilgisi kitaplarında iki farklı açıdan tanımlanmaktadır. İşte anlamsal ve yapısal tanımlama. Anlamsal tanımlamayı yapan kitaplar işte şu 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 yazarların şu şu isimli kitaplarıdır. Ve anlamsal tanımlama işte şu yazarda şöyle tanımlanmaktadır. Anlamsal olarak tanım. İşte bir parantez tırnak içinde yazarsınız, alıntı yaparsınız. Mesela şu hoca şöyle şöyle diyerek özneyi anlam bakımından tanımlamaktadır. Şu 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 hoca şöyle diyerek özneyi anlam bakımından tanımlamaktadır gibi bir paragraf ya da bir iki paragraf. Ondan sonra işte yapı olarak tanımlayan yayınlar, çalışmalarda şu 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 şekildedir. Ve işte şu kitabın yazarı şöyle şöyle diyerek bunu yapı bakımından tanımlamaktadır. Lise kaynakları dahil değil, şeyler, yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın yazdığı kitaplar falan değil, akademik kitaplar gerekiyor. Bu hocalar da belli. Hacı İbrahim Delice Hoca, eskiden bizim fakültenin dekanıydı. Leyla Karahan. Sonra <laughs> evet, siz söyleyin isimlerini.
Talat Tekin'in dil bilgisi kitapları var. Ercilasun var. Böyle büyük hocalar. Siz artık 3. sınıfsınız değil mi? Yani 3. sınıfta dil bilgisi dersi aldığınız bir sürü.
Evet hocam.
Türkoloji camiasında büyük dil hocaları kimler? Bunlara bir bakın ve bunların dil bilgisi kitapları var mı diye de bir araştırın. Kimin ne kitabı var ve hangisine ulaşabiliyorsunuz? Bunlara ulaşıp onların kitaplarında dil bilgisi işte kitaplarında özneyi bulun. Ve nasıl tanımlıyorlar? Öznenin ipucu verdim. Tanımına iki farklı yaklaşım var. Bu açıdan bir şey literatür taraması, özeti gibi bir ödev istiyorum sizden. Bunu günlük dille yazmayın. Mümkün olduğu kadar akademik dille yazın. Tamam. Bir konferansa özet gönderiyormuşsunuz gibi düşünün. O yüzden cümleleri resmi bir dille yazarsanız sevinirim. Son teslim tarihi dediğim gibi vizeden önce. Vize günü diyeyim. Vizede şöyle olacak. Bir gün belirlenecek, bir saat belirlenecek. O saatte kısa bir sınav yapılacak. Çünkü yarısı zaten ödev olacak bunun. O vize sınavını başlatmadan yarım saat öncesine son bitiş olarak ayarlayacağım Office 365'te. O saate kadar girip ödevi oraya kopyala yapıştır şeklinde, yani kendi oluşturduğunuz Word dosyasından kopyala yapıştır şeklinde teslim edeceksiniz. Yoksa başkasının ödevini, başka kaynaklardan bulduğunuz ödevleri falan göndermeyin. Bunları Google'dan aratacağım. Rastgele cümlelerinizi alıp Google'a yazacağım. Bir yerlerden çıkarsa bu intihaldir. Yani dersten kalmanızın ötesinde, çok ötesinde ciddi sıkıntı yaşarsınız. A4 kağıda elle yazmak gerçekten çok zor. Yani çünkü bayağı bir tarama yapmanız, alıntı falan yapmanız gerekecek ama hani tarzınız oysa yazın, fotoğraf çekin. Oraya fotoğraf yükleyin. Word dosyası da yükleyebiliyorsunuz diye biliyorum. Ama yani elle yazmanız çok uzun olur, çok sıkıntı olur. 2 sayfa falan tutar bu ödev. Ondan sonra beni tanıyanlar, dil bilim dersimi alanlar bilir. Lütfen hikaye yazmayın. Lafı dolandırmayın. Aynı şeyi 3-5 kere söyleyip uzatmaya çalışmayın.
Yani <laughs> bir sayfalık bir ödev de 100 puan alabilir. Önemli olan literatürü iyi taramış mısınız? Ondan sonra kimin ne açıdan tanımladığını iyi sınıflandırabilmiş misiniz? İşte tırnak içinde aldığınız o tanım gerçekten anlamsal mı yoksa yapısal mı? Dil bilgisel mi? Eylemle kurduğu anlam üzerinden mi tanımlıyor yoksa dil bilgisel işte neyse o söylemeyeceğim. Durumu üzerinden mi tanımlıyor? Orada yazan şeyi gerçekten doğru sınıflamaya almış mısınız? Bunlara bakacağım. Ama tabii yine de liste değil bir metin istiyorum. Bir anlatım istiyorum. Sayfa sınırınız yok. Ama benim için genellikle benim tarzım sayfada bir alt sınır değil üst sınır <laughs> vermektir. O da 2 sayfa. Çok geçmez bu şey diye düşünüyorum. Ama yani işte şey oldu, sayfa yarısı boş oldu. Öyle bir format yaptım ki aslında kelime sayısı çok fazla değil ama işte sayfada çok görünüyor. Hocam 3 sayfa oldu. Çok sorun değil. Yani öyle motomot söylemiyorum hiçbir şeyi. Öyle bir sayfa düzeni yaparsınız ki 3 sayfa okuması hızlı olur. 2 sayfaya denk gelir falan. O tür şeylere çok takılmam. Yani böyle sayfa sınırımı geçti, çiziyorum üstünü falan gibi hani böyle şeyler yok. Onlar lisede kaldı. Evet, başka sormak istediğiniz bir şey?
Hocam ben şeyi kaçırdım da bu vizeden önce ödevleri teslim edeceğiz. Vize nasıl olacak demiştiniz, orayı kaçırdım.
Vize kısa olacak. Muhtemelen 2 soru falan olur. Şey olacak, klasik, basit 2 tane soru olacak bugüne kadar anlattıklarımla ilgili. Bir vize günü saati belirlenecek. Bu konuyla ilgili duyuru yapacağım önümüzdeki haftalarda. Office 365 üzerinden o gün ve saatte e-derste olan sınav linkine tıkladığınızda o sınav açılacak ve bir saat içerisinde orada yazan soruya cevap verip gönder butonuna basacaksınız. Bir saat sonra o şey kapanacak. Cevap göndermeniz mümkün olmayacak. Sınav böyle olacak. Gizem demiş ki Word'den gönderilen ödevlerin yazı stili, punto vesaire önemi var mı? Çok fazla yok. Ama böyle çok süslü müslü şeyler yapmayın. Okuması kolay olsun. Net bir yazı puntosu olsun ve tek biçimli olsun. Yani şeyin sonuyla başı birbirini tutsun. Yeter. O yüzden yapacağınız alıntılardaki format farklı olabilir. Yazı tipi, puntosu, şusu busu. Bunların hepsini birbirine uydurmanız gerekiyor. O da oldukça kolay. Hemen göstereyim.
Bakın. Şimdi şöyle bir elinizde metin olduğunu düşünün. Ben şurayı özellikle bozuyorum. Başka bir tarza ve başka bir boyuta geçirdim. Tamam mı? Bakın burasıyla burası tutmuyor. Oldukça basit. Şuradan bir numune alıyorsunuz. Sample alıyorsunuz. Bunu bir satır değil de bir iki satır alırsanız satır aralarını da ayarlar. Şöyle bir şey aldınız. Tamam mı? Yukarıda bakın biçim boyacısı var. Görüyor musunuz? Numuneyi aldıktan sonra biçim boyacısına tıklıyorsunuz. Ve hemen bakın şey değişiyor. Mouse'un imleci değişiyor. Sonra geliyorsunuz. Nereyi aynı bu şekle getirmek istiyorsanız orayı tıklıyorsunuz ve hop burayı da seçiyorsunuz. Bıraktığınız anda ikisi birbirine eşitlendi. Tamam. Böyle yaparsanız yazı biçimi olarak da büyüklük olarak da birbirine eşler. Artık neresinin düzgün olduğuna karar verirseniz oradan bir numune alırsınız. Ondan sonra metnin tamamını seçtiğinizde bıraktığınızda metnin hepsi aynı biçime gelir. Bu da hocanızdan size bir kıyak olsun. Evet.
Teşekkürler hocam.
Rica ederim. Son bir soru daha sorayım hocam. Bütün soruları ben sordum ama <laughs> önemli değil. Ödev yarı puan olacak dediniz. Yani 50 üzerinden değerlendirecek. Öyle mi? Evet. Vizenin 50 puanı ödev ve 50 puan değerinde muhtemelen 2 olur. Soru soracağım. Ve bu ikisinden aldığınız puanları toplayıp vize puanı olarak gireceğim. Ondan sonra vizede toplam notunuzun zaten %40'ını oluşturuyor. %60 da final olacak. Evet. Sormak istediğiniz bir şey yoksa kaydı donduruyorum. Bunu sonra şey yapacağım. Sayfaya yükleyeceğim. Anlamazsanız, anlamadıysanız tekrar tekrar izleyebilirsiniz.